Microsoft Family Safety nedir? Nasıl kullanılır? Barikat Siber Güvenlik olarak on yılı aşkın süredir kurum ve kuruluşların siber güvenlik sorunlarını çözüyoruz. Ailelerin siber güvenlikle ilgili sorunlarına küçük bir katkı sunmak istedik. Pandemi döneminde çocukların evde bilgisayar kullandıkları süreler uzadı. Bilgisayar oyunlarına harcadıkları süreler arttı. Bu durum çocukları online ortamda yaşayabilecekleri olumsuzluklara karşı daha açık hale getirdi. Bu koşullar altında çocukların siber dünyada güvende olmalarını istiyoruz. Peki ama nasıl? Bu soruya yanıt vermek için Microsoft'un ücretsiz olarak sunduğu Microsoft Family Safety uygulamasından ve bu uygulamayı kullanarak nasıl ekran süresi kısıtlaması yapabileceğimizden bahsedeceğiz. Microsoft Family Safety nedir? Önce kısaca bahsedelim. Microsoft tarafından sunulan Windows on, Xbox ve Microsoft Family Security uygulaması kurulu olan iOS ve Android mobil cihazlarda kullanılabilen bir güvenlik uygulamasıdır. Microsoft Family Safety uygulamasıyla çocuğunuzun bilgisayar başındaki etkinliği hakkında raporlar alabilirsiniz. Ekran süresi sınırlarını belirleyebilirsiniz. Erişebilecekleri web sitelerine ve oyunlara ilişkin içerik filtrelemeleri yapabilirsiniz. Aile bireylerinin konumlarını takip edebilirsiniz. Online satın alma için sınır belirleyebilirsiniz. Microsoft Family Safety kullanmaya nereden başlamalıyım? İşe bir Microsoft hesabı tanımlayarak başlayın. account nokta microsoft nokta com adresine gidin ve kendinize bir hesap oluşturun. Sonraki adımda bir Family Group kurmanız, yani uygulama üzerinde bir aile tanımlaması yapmanız gerekiyor. Bunun için family nokta microsoft nokta com adresine gidin, aile grubu oluştur seçeneğini seçin ve talimatları izleyin. Tanımlamalar bittiğinde aileniz Microsoft hesabında ekrandaki gibi tanımlanmış olacaktır. Microsoft Family Safety ile çocuğumun ekran karşısında geçirdiği süreyi nasıl sınırlandırabilirim? Microsoft Family Safety uygulamasıyla uygulamayı kurduğunuz tüm cihazlar için ekran süresini sınırlayabilir ve kullanım raporunu alabilirsiniz.
Microsoft Family hesabı üzerinde çocuğunuzun hesabına tıkladığınızda ekrandaki gibi aktivitelerinin göründüğü bir ekranla karşılaşırsınız. Ekran süresi sınırlaması yapabilmek için Screen Time seçeneğine tıklayın. Tanımladığınız her cihaz için ayrı ayrı mı yoksa tüm cihazlar için tek bir zaman planlaması mı yapmak istiyorsunuz? Bunu seçebilirsiniz. Ekrandaki alandan toplamda ne kadar süre vermek istediğinizi belirleyin. Örneğin, pazar günü için üç ila beş, yedi ila dokuz saatleri arasında ekran kullanımına imkan sağlayan bir ayarlama yapabilirsiniz. Kaydet seçeneğine tıkladığınızda yaptığınız ayarlar takvim üzerinde görüntülenecektir. Pazar günü için yaptığınız kısıtlama mavi kutucuklar şeklinde görüntüleniyor. Pazartesi ve salı günleri içinse kısıtlama olmadığını görmektesiniz. Bu şekilde tüm haftanın planlamasını yapabilirsiniz. Bu kısa videoyla size Microsoft Family Safety uygulamasını tanıttık ve bu uygulamayı kullanarak nasıl ekran süresi kısıtlaması yapabileceğimizden bahsettik. Bu videoda ele aldığımız konuları uygulayarak siber güvenlikle ilgili ilk adımı atmakla işe başlayın. Uygulamayla ilgili daha detaylı bilgi için uygulamanın yardım sayfalarından faydalanabilirsiniz. Siber güvenlikle ilgili her türlü ihtiyaç, soru ve önerileriniz için bize ulaşabilirsiniz.